İyi günler. Milli Piyango İdaresi'nce düzenlenen 9 Eylül Milli Piyango çekilişine hoş geldiniz. Milli Piyango İdaresi çekiliş heyeti ve noter huzurunda çekilişimizin ikinci bölümünü gerçekleştireceğiz. İkinci bölümünde bir adet 2.500.000 liralık büyük ikramiyemiz, bir adet 200.000 liralık ikinci büyük ikramiyemiz, 2 adet de 24 Türk liralık amorti çekilişlerini gerçekleştireceğiz. 9 Eylül Milli Piyango çekilişimizi ikinci bölümünü amorti rakamlarını belirleyerek başlatıyoruz. Birinci küremize 0'dan 4'e kadar olan sıralı numaralı topları, ikinci küremize de 5'ten 9'a kadar olan sıralı numaralı topları teker teker göstermek suretiyle kürelere atacağız. Birinci amorti rakamını belirlemek üzere birinci küremize 0 atınız. 1 atınız. 2 atınız. 3 atınız ve 4 atınız. Birinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyoruz. Birinci amorti rakamımız 0. Birinci amorti rakamımız 0. İkinci amorti rakamını da belirlemek üzere ikinci küremize 5'ten 9'a kadar olan sıralı numaralı topları teker teker göstermek suretiyle kürelere atıyoruz. 5, 6 atınız. 6 atınız. 7 atınız. 8 atınız ve 9 atınız. İkinci amorti rakamını belirlemek üzere butona basıyorum. İkinci amorti rakamımız 7. Amorti rakamlarımız 0 ve 7 olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye koyuyoruz, kartonetleri de yerine koyuyoruz.
Milli Piyango İdaresi'nce düzenlenen 9 Eylül 2017 Milli Piyango çekilişimizin 2 milyon 500 bin liralık büyük ikramiye çekilişini gerçekleştireceğiz. Çekilişimize başlamadan önce sıralı numaralı toplarımızı 0'dan 9'a kadar olan sıralı numaralı toplarımızı teker teker göstermek suretiyle kürelere atacağız. 0 atınız. 1 atınız. 2 atınız. 3 atınız. 4 atınız. 5 atınız. 6 atınız. 7 atınız. 8 atınız ve 9 atınız. 9 Eylül 2017 Milli Piyango çekilişimizin 2 milyon 500 bin liralık büyük ikramiye çekilişi için butona basıyoruz ve bol şans dileyerek büyük ikramiye rakamını belirliyoruz. 2 milyon 500 bin liralık büyük ikramiyemiz 324.015. 9 Eylül 2017 Milli Piyango çekilişimizin 2 milyon 500 bin liralık büyük ikramiyesi 3, 2, 4, 0, 1 ve 5 olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye atıyoruz, kartonetlerde yerine koyuyoruz. İkinci büyük ikramiyemiz 200 bin Türk lirasıdır. 9 Eylül 2017 Milli Piyango çekilişimizin 200 bin liralık ikinci büyük ikramiye çekilişine geçmeden önce 2,5 milyon liralık büyük ikramiyemizin talihlilerini belirlemiş bulunuyoruz. 2 milyon liralık büyük ikramiyenin kazanan numarası 324.015. Bilet küpürümüz çeyrek bilete isabet etmiştir. Sevk merkezlerimiz İstanbul, İzmir, Trabzon ve İstanbul olarak gerçekleşmiştir. 200 bin liralık büyük ikramiye, ikinci büyük ikramiyemiz için butona basıyorum.
9 Eylül 2017 Milli Piyango çekilişimizin 200 bin liralık ikinci büyük ikramiyesi 179.842. 200 bin liralık ikinci büyük ikramiyemiz 1, 7, 9, 8, 4 ve 2 olarak gerçekleşmiştir. Toplarımızı küreye atıyoruz. Kartonetleri de yerine koyuyoruz. Evet, böylelikle 9 Eylül 2017 Milli Piyango çekilişimiz burada sona ermiştir. Herkese iyi günler diliyoruz. Sağlıcakla kalın.